Selamünaleyküm arkadaşlar. Güvercin Dünyası'na hepiniz hoş geldiniz. Artık Güvercin Dünyası olmayacak kanalımızın, kanalın ismi. Sizlerden ricam yorum kısmına güzel bir hem güvercinlerle alakalı hem muhabbetlerle alakalı veya güzel bir kanal ismi yaparsanız, yazarsınız. Yorumları da izleyen, bu videoyu izleyen arkadaşlar okursa beğendikleri isme beğendikleri isme like atarlarsa biz de ona göre en çok beğeni alan ismi kanal ismi yapmayı düşünüyoruz. Bu konuda bize yardımcı olun. Hepinize bundan dolayı teşekkür ediyorum. Lütfen videoyu da izlemeyi sonuna kadar izlemeyi unutmayalım. Biraz kuşlarımı göstereceğim, bilgi vereceğim hepinize. Bu konuda bize yardımcı olun kanal ismi noktasında. Gördüğünüz gibi kuşlar bunlar. Size birazdan anlatacağım hepsini tek tek. Gördüğünüz gibi burada muhabbet kuşları getirdik arkadaşlar. Böyle bir hobi bahçesi daha yaptık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kuşları gösteriyoruz. Şöyle açalım. Burada böyle bir takım kuşumuz var. Dişi yumurtlayacak yakında. Daha önce ben muhabbetleştirmiştim yine. Burada kızgın bir dişimiz var. Eşi hazır. Burada yine böyle bir takımımız var. Yeşil mavi. Burada böyle bir takım kuşlarımız var. Bunların hepsini yeni getirdik. Arkadaşlar. Dört takım böyle kuşumuz var. Üç takım da burada var. Bunlar daha yeni eşleşmeye başladı. Yavru bunlar. Bunlar da yine öyle. Dişi albino, erkek düz beyaz çek. Burada yine dişi albino. Şöyle açayım göstereyim. Dişisi albino, erkek mavi parçalı. Burada yine bir gördüğünüz gibi çek var. Dişisi de çek. Beyaz. Şöyle göstereyim. Tabi bakan arkadaş iyi bakamamış. Güzel kuşlar ama biz artık bunların bakımına başladık. Mama yaptık bugün onlara. Şöyle göstereyim size. Güzel bir mama yaptık kuşlara. Arkadaşlar. Öyle hobi bahçemize bir ufak daha ekleme yaptık. Burada. Muhabbetler burada.
Hepsini yeni getirdik. Tabi yere alışacaklar. Alışınca yavrularını, yumurtalarını paylaşmak da nasip olur inşallah. Tabi bundan dolayıdır ki kanalın isminde bir değişiklik yapmamız lazım. Güvercin Dünyası sade olmuyor. Sizden ricam yorum kısmına kanal ismi yazarsanız sevinirim. Gördüğünüz gibi dişi kızgın. Erkek daha tam hazır değil. Burada yukarıda da dişi yine kızgın bir dişi. Erkek hazır değil. Tabi burada yerinde etkisi var arkadaşlar. Kuşları yeni getirdik. Bir gün oldu. Bir gün salmada kaldılar. Dün de kafeslerini yaptık. Bu, dün öğleden sonra kafeslerini alıp yaptık, hazırladık. İşte buraya hepsini ayırdık takım takım. İnşallah bereketli olur. Yavru almak nasip olur bize. Daha önce iki sene kadar bir muhabbet besledim ben burada yine. Rahatsızlık geçirince bırakmak zorunda kaldık. Şimdi tekrardan böyle bir ufaktan dedik başlayalım. Bu arada söyleyeyim, yine güvercin beslemeye devam ediyorum arkadaşlar. Güvercin beslemeye devam. Mirolarım duruyor. Oyun kuşları da sattık arkadaşlar. dört beş tane oyun kuşu yavrusu kaldı. Yeni takımlar gelince size göstereceğim. Fazla gelmeyecek. Az öz kuş besleyeceğiz. Daha iyilerini, en iyilerini beslemeye çalışacağız. Evet, şimdi sizden ricam bu kanalın ismini değiştirmek istiyorum. Güvercin Dünyası olmaz çünkü muhabbetle paylaşacağım artık. Muhabbetlerin durumlarını, hazırladığım mama yapılışını vesaire paylaşacağız. Yavrularını gösteririz size. İşte bu kuşlar eşleşecek. Eşi hazır. Sizden ricam yorum kısmına bir kanal ismi yazarsanız en çok beğeni alanı, yorumda en çok beğeni alan kanal ismini, kanalın ismini yapacağım. Güzel bir kanal ismi, hem güvercinlere hem de muhabbete uysun. Artık nasıl olur bilmiyorum ama siz de bana yardımcı olun bu konuda. Sizlerle bu yola çıktık. Kanal ismini sizden bekliyorum. Dişi işte yuvaya girmeye çalışıyor arkadaşlar. Bunlar hazır. Bunlar yakında çiftleşir. Bunlardan ya yumurta alırız. Tahminim bunlar da çok fazla sürmez. Şimdi yemlerini önünden aldım mamaya alışsınlar diye. Daha önce yapan arkadaş mutlaka mama veriyordur ama bizim yaptığımız usulde vermediği için, hayvanların alışması için. Sabah yediler. Az önce mamalarını koydum. Gördüğünüz gibi yuvanın içine giriyor. Dişi yuvaya alışmaya çalışıyor. Bu yakında yumurtlar. Kısmet olursa zaten yumurtalar hazır.
Kanalın isminde bana yardımcı olun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir takım var. Bunları tabii bakım yapıyoruz. Sularına vitamin koyduk. Vitamin takviyesini yaptık. Gaga taşları burada. Gördüğünüz gibi kumları, taşları hepsi hazır. Gayet güzel. <clears throat> Çok aradım. Aradığım gibi muhabbet bulamadım. Bulduğumda çok abartılı fiyatlar söylüyorlar. Garip işler. Sonunda gönlümüze göre olmasa da yine bize hitap eden iki üç takım var burada. Şu takım çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. En sevdiğim takım bu şu an için. Şöyle açayım, yakından göstereyim size. Sizler de beğenirsiniz umarım. Şöyle bir takım. Dişi hazır. Erkeğin biraz daha kızması lazım. Tabi mamayla takviye yaptık. Güzel meyveler koyduk içerisine. Nasıl mama yapacağımı size göstereceğim arkadaşlar. Daha önce yaptığımda kuşlar severek yiyordu. Yavrular da çok iri oluyordu. Buğday çimlendirmesi yapıyordum. Sadece mama da vermiyordum. Haftada bir buğdayları çimlendirip, tohumları çimlendirip onları da veriyordum. Bunları nasıl yaptığımızı hepinize size anlatacağım. Yavruların durumlarını hepiniz göreceksiniz. Keyifli olacak. Kuşlar düşünün, daha yeni geldikleri halde keyifleri yerinde. Yer çok güzel. Ortamları güzel. Kafesler geniş, gayet güzel. Geniş kafesler aldık. kırk beşe otuz beş kafeslerimiz var. Tabi. Gördüğünüz gibi keyif alarak yapacağız bu işi. Bu kuşun sanırsam kanadında bir problem var. Videodan sonra bakacağım ne sıkıntısı var diye. Güvercinlerin seslerini de duyuyorsunuz. Hemen arkası güvercinler. Milolar arkada. Arkadaşlar yine videoyu bitireceğim. Sizden ricam bana güzel bir kanal ismi. Lütfen yorumlarda kanal ismini okuyup güzelce böyle bir beğendiğiniz kanal isimlerini yazan arkadaşlardan ricam. Yorumlarda kanal isimlerini beğendiğiniz olursa beğenin, like atın. Biz de ona göre bir kanalın ismini belirleyelim. Bana bu konuda yardımcı olun arkadaşlar. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Kanala abone olup desteklerinizi esirgemeyin. Videoları paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için.